Eyvallah Yusuf. Eline sağlık. Sağ olasın.
Tahir,
Abim.
ben sana bir şey diyeceğim.
Söyle abi.
Özür dilerim Tahir.
Sebep?
Asiye ve oğlum yüzünden senden vazgeçtim.
Biz o konuyu konuştuk abi. O defter kapandı.
Konuşmadık Tahir. Sen benim gönlüm hoş olsun diye bağ olursa ben de aynını ederdim. Dedin ama ben diyeceğimi demedim daha.
İyi de bakalım diyeceğini Mustafa Kaleli içinde kalmasın.
Diyeceğim şu ki, yine Allah nasip eder de evlat sahibi olursan o zaman daha iyi anlarsın beni. Vedat iti ya kafana sık ya da kardeşine deseydi, o zaman lafını bitirmesine müsaade etmez sıkardım kafama. Ha, ama sıkmadan önce oğlum sana emanet ederdim. İşte evlat sahibi olmak böyle bir şey. Canını verirsin evladın için. Allah göstermesin, can da alırsın. Tamam. Sen hakkını helal et. Edersen tabii.
O zaman eğer ben bir gün baba olursam ya da biri bana baba derse ben de sana sıkarım.
Söz ver sıkacağına.
Söz.
Ben bir çelik yelek alayım Tahir.
İyi edersin. <laughs> Ulan ihtiyar, iş dedin getirdin bizi buraya riv ediyorsun. Şu Fikret abiyi arayacaktın, ne oldu?
Ne abim mi? O senin abin benim.
Ya öyle dememi istedi.
Hı. Bilelim de öyle abi. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Fikret kardeş biz sana doğru düzgün teşekkür edemedik. Nazur gör.
Estağfurullah.
Müsaitsen akşam yemek yiyelim diyorum.
Ha. Ha olur. Gelirim seve seve. Olan nasıl? Yiğit. İyi midir?
İyi çok şükür sayende.
Vesile olduk diyelim.
İyi anlaştık o zaman. Her şey insanda ne acayip. İlk başta uyuz olmuştum adama. Haydi gel şu defterlere bakalım. Haydi. Bana bak. Bak hava patlak, fırtına basacak. Bundan sonra çok çıkmayacaksın ha, az çıkarsın.
Gemilerin durumu iyi ama sen bilirsin.
Oğlum hayhuydan gemiye bakacak halım mı kaldı ya? Ula ben bu yangazlara kızayırım ama la pire gibi çalışıyor ya sosuklar.
Murat hala sana kırgın abi.
Ula ben Murat'a bir şey diyorum ha, iyiliğine diyorum, kötüye mi diyorum? Ama ne? Ben Murat'a diyorum, sen üstüne alıyorsun ha. Bundan sonra ah konuşurum ben size, bitti.
Öyle değil mi abi? Nazar da Vedat'ın kurbanı sonuçta.
E biliyorum. La bilirim de ne oluyor ya? Bildiğimle kalıyor. Ya kızın babası var ha Cemil abi. Ya bırak. Adam ne yapacaksa ne edecekse edecek ha.
Müsaade var mı?
Oo, gel ya.
Hoş geldin.
Gel, nasılsın, iyisin ha?
İyiyim, iyiyim. Hoş gördük.
Geç otur Yusuf, say ver oğlum.
Silahı bulamadık. Aramadığımız yer kalmadı. Herifin yaptığını en az sizin kadar ben de biliyorum ama ispat yok, delil yok.
Ya bırak. Bizden uzak varsa Allah'ına yakın olsun ha.
<laughs> Dayımın oğlu. Yalnız herifi domuz kapanına sıkışmışken bir görecektiniz. Kedi yavrusu gibi bağırıyor.
Ulan sen dün gece de dedin ha, nedir bu kapan?
Ya işte Tahir arabayı üstüne sürünce o da ağaçların arasına dalmış. Kaçmaya çalışırken de ayağı kapana kıstırmış.
<laughs> Domuz kapanı ne? O yüzden öyle seke seke yan basay.
Allah'ından bulmuş işte.
Onunla kalsa başım gözüm üstüne. Tahir, koçum sen de kendine hakim ol. Bu tür adamlar nasıl beceriyor, nasıl ediyor, yapıyor bir yolunu buluyor. Sonra kabak senin başına patlamasın ha.
Yok abi yok. Ben dersimi aldım, ben tamam.
İyi, ben de sabah yola çıkacağım. Akşama helalleşmeye gelirim.
Babaya bak asker ha. Akşama ziyafet var.
Ne ola? Ben gidiyorum diye ziyafet mi veriyorsun?
Yok be abi, bu Yiğit'i bulan abiye teşekkür edelim diye onu yemeğe davet ettik.
He, onu iyi hatırlattın. Kimdi o?
Fikret.
Fikret.
Fikret. Tanıyor musunuz bu adamı?
Ulan yok işte yeni tanıştık ha, ne bu?
İyi tamam, akşama gelirim. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.
Eyvallah. Hadi sağlıcakla.
Hadi.
Allah'a emanet olun.
Hadi sen de ben gidiyorum.
Vallahi üzüleyim ha.